Selamünaleyküm arkadaşlar. 31 Ağustos 2025 günlerden pazar. Kısa bir paylaşım yapacağım. Fidanların yanındayım, kontrole geldim. Fidanların büyümesi, gelişmesi çok iyi. Görüyorsunuz fidanların boylarını. Sık sık fidanları soruyorlar arkadaşlar. Fidanları sordukları zaman da bu paylaşımları yapmam gerekiyor. Şimdi bazı fidanların boyları şöyle 1,5 metreyi buldu. Benim kadar boylar oldu. Sürgünleri falan çok iyi, gelişmeleri çok iyi. Herhangi bir hastalık belirtisi yok. Çeşitler sıralar bağımında dikildi. Zaten yaprak yapılarından da farklı çeşitler olduğu belli. Hemen yan taraftaki çekirdeksiz bir üzümken bu taraftaki dirmit üzümü. Söküm zamanını soruyorlar. Kasım ayında arkadaşlar, şimdi Kasım ayının ikinci veya üçüncü haftasında söküm yapacağız. Hava durumuna bağlı. Yani yapraklarını dökecek, çelik sertliğe gelecek. Biz de söküm yapacağız. Artı Elazığ'dan ve Manisa'dan fidanlarımı getireceğim. Hepsini beraber burada paketleyeceğiz. Ön kayıt yaptıran arkadaşlara sevk edeceğiz. Ön kayıt yaptırıp da belli bir miktar parayı gönderip kalanını göndermeyenler. Şimdi kendini herkes biliyor. Mesaj yazıyorum. Mesela demiş ki ayın 15'ini ödeme. Ağustos'un 15'ini. Başına bir iş gelmiş olabilir. Cevap yazacak. Yeni güncelleme isteyecek. Eğer ki Eylül ayının sonuna kadar bunlar ödemezse kayıtlarını sileceğim arkadaşlar. Paylaştığım meyveler bu fidanların üzerinde değil. Teveklerinden, yani o meyvelerin ağaçlarından kestiğimiz çelikler bunlar. Çelikten çoğaltma, aşı değil. Fidan kalınlığını sormuşlar. Fidan kalınlıkları belli zaten. Çelik kalınlığında. Bizimkiler bir yaşında olduğu için kütükleşme yok. Bakın şöyle. Bakın. Meyve verimini soruyorlar. İlk diktiğiniz sene yerine alışır. İkinci sene meyvesinden ufak tefek alırsınız, böyle ufaklar. Çeşidine göre olgunlaşma zamanları var. Ağustos'ta başlıyor. Ağustos, Eylül, Ekim. Bu üzümü toplarsınız. Arkadaşlar fidanlarımız burada. Bugün de iki misafir ağırladık. Birisi Kayseri tarafından geldi. Biri de Yozgat tarafından geldi. Kalabalık gruplar geldiler. 11.000 ön kayıt var. 37 çeşitten bir tanesi tükendi. Diğerlerinde de ufak ufak tükenmeler var. Sizden ricam kayıtlarınızı yaptırın. Özellikle yüklü alım yapacaklar. 500, 1000 tane gibi yapacak arkadaşlar mutlaka ve mutlaka kayıt yaptırması gerekiyor. Çünkü fidan sayısı azaldıktan sonra bulma şansımız yok. Biz bir demiyoruz, 10 demiyoruz. Herkese en iyi şekilde en kaliteli fidanı göndermeye çalışacağız inşallah. Bu arkadaşlar da bizde mağdur olmasın kimse. Biz de yorulmayalım. Yani şu ödemeler için sürekli mesaj atmak beni yoruyor. Ödemeleri gönderin ki biz de borçlarımızı ödeyelim. Yani cebimize çok bir para kalmıyor şu an. Şu sürekli borç ödüyoruz. Buradan herkese selam ediyorum. Sorusu olan bu paylaşımın altına yazsın. Hadi hoşça kalın.